Sednaya cezaevi Esed rejiminin korkunç yüzünü tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Akıllara durgunluk veren zulümlerin işlendiği cezaevi dünyayı dehşete düşürdü. Kanal yedi Haber ekibinden Aybüke Yazarman ve kameraman Enes Baysal o cezaevine girdi. Rejimin tüyler ürperten zulüm odalarını görüntüledi.
Akla hayale gelmeyecek işkenceler, dehşete düşüren gaddarlık ve katliam. On binlerce kişiye mezar oldu. Hayatta kalanlar akıl sağlığını kaybetti. Burası Sednaya Cezaevi, diğer adıyla Esad'ın İnsan Mezbahası. Rejimin devrilmesi üzerine zindan kapıları açıldı. elli yıllık zulüm gün yüzüne çıktı. Yıllardır sorgusuz sualsiz, mahkemesiz zindanlarda tutulan binlerce kişi özgürlüğe koştu. Rejimin işkence üssünde hala ulaşılamayan bölümler var. Balyozlarla duvarlar kırıldı, projeler tek tek incelendi. Ekipler sağ olan muhaliflere ulaşmak için seferber oldu.
Rejim öyle bir işkence sistemi kurdu ki hala hapishanede ulaşılamayan insanlar var. Hapishane boşaltılmış olmasına rağmen şu anda yerin altında bir mahzen bulundu. Türkiye'den gelen ekipler o mahzeni bulmaya çalışıyor ve yerin altında ölülerin olduğu düşünülüyor.
İnsan presleme makinesi, ceset yakma fırını, Esad'ın zulmü tüyler ürpertiyor.
Bu hapishanede, işkence hapishanesinde yapılanlar akla mantığa sığmıyor. Mahkumlar bu pres makinesine yatırılıp ezilerek, kemikleri kırılarak öldürülüyordu.
İnsanlar burada diri diri presin arasında öldürülüyordu. Bakın, görüyorsunuz, kan izleri duruyor.
Mahkumların cesetlerindeki ağır işkence izleri buradaki insanlık dışı tabloyu tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor.
Bu hapishaneye gelenlerin tek suçu Esed'e, rejime karşı gelmekti. Onlar karşı geldikleri için bu odalarda yüzlerce kişi bir arada kalmaya mahkum bırakıldı ve insanlık dışı şartlarda yaşamaya çalıştılar.
Mahkumlar burada şey
Mahkumlar bu iplere asılarak idam edildi.
Başar Esad.
Suriyeliler Sednaya için sessizlik hapishanesi diyordu. Çünkü buraya giren sağ çıkamıyordu.
Yapıldığı yıldan itibaren hapishaneye sadece rejim askerleri ve mahkumlar girdi. Çıkışa ise sadece rejim askerlerine izin verildi. Buranın bir diğer adı da zaten sessizlik hapishanesi. Mahkumlar bir kere buraya girdiği zaman tüm dünyayla bağlantıları kesiliyor.
Yakınlarına ulaşamayan binlerce Suriyeli Sednaya cezaevi önünde bekliyor.
Hapishane boşaltılmış olsa da hala yakınlarına ulaşamayan Suriyeliler burada onları arıyor. Onlar da şimdi burada her gün yeri kazarak yakınlarının cenazesine de olsa ulaşmayı bekliyorlar.
Öldüğü haberini almıştık ama buradayız. Başına ne geldi bilmiyoruz. İnşallah ölüm haberi yalandır.
Üç kardeşimden henüz haber alamadık. Şu an neredeler, ne yapıyorlar bilgim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.